Artık yeter. D and D oynamak istiyorsun ama etrafındaki kimse Dungeon Master olmak istemiyor mu? O zaman ipleri eline al ve bu oyunu sen kur. Yine aynı giriş yapıyorum çünkü bu iki video birbirinin kardeşi. Bu iki videoyu izlediğinde ilk oyununu yönetmek, oynatmak için hazır olacaksın. Bir önceki video neydi diye sorarsan o da ilk oyununa hazırlanma videosuydu. Şimdi çok sevdiğiniz bir yöntemi kullanarak, yani oynayarak ama bu sefer oynatarak D and D'yi nasıl oynatacağınızı göstereceğim. Hadi başlayalım. Benim bir tane zarım var aslında ama yeter diye düşünüyorum yani çok da problem olmaz yani en fazla D yirmi yapacağız zaten.
Ben zar seviyorum ya. Benim bir tane setim var ama bir de böyle işte karışık birkaç tane daha aldım. Daha fazla almak istiyorum. Kesinlikle daha fazla istiyorum.
Ee, ben hazırım. Başlayabiliriz. Hazırsanız siz de. Tamam, süper. O zaman başlayalım. Seri Adalara hoş geldiniz. Dünyamızın kuzeydoğusunda bulunan ve bir çember şeklinde duran bu üç adada siz Seri Adaların en büyük, en kalabalık ve en gelişmiş adası olan Kritias'tasınız. Burayı ne bir kral, ne bir kraliçe, ne de tek bir grup insan yönetiyor. Burada her şey loncaların anlaşmaları ve çıkarları üzerine kurulu. Dünya karanlık yağmurlardan sonra yeni bir döneme girdi. Kahinler bu yedinci döneme Anka adını verdiler. yedinci dönemin on ikinci döneminin sonlarına, yani yeni dönemin hasat zamanına yaklaşırken bakışlarımızı dünyanın çok daha küçük bir noktasına çeviriyoruz. Kritias'ın doğusunda bulunan, içinden bir nehrin geçtiği Yakomos kasabasına. Elbette her oyun havalı bir girişle başlar ve bu ortaçağ müzikleriyle desteklendiğinde etkisi artar. Peki bunu neden yapıyoruz? Çünkü hem kendimizi hem de oyuncuları oyunun fantastik dünyasına, atmosferine daha çabuk oyuna başladığımız anda sokmak için yapıyoruz. Böylece gerçek dünyayı geride bırakıyoruz ve yepyeni bir dünyaya açılıyoruz. Bambaşka kişiler olarak. Sizler Kastel Malikanesi'nin gizemini çözmek için görevlendirildiniz. Halk yıllardır bu malikaneye yaklaşmaktan korkuyor. Kastel ailesinin lanetinin onlara bulaşmasından korkuyorlar. Söylentiler ölü gelinin hayaletinin malikanenin içinde kocasını aradığını söylüyor. Ve artık malikane içerisinde kocasını bulamadığı için kasabaya inmeye başlamış. Siz maceracılara kasabanın papazı bu ölü gelini huzura kavuşturma görevi verdi. Ve artık güneş battı ve siz malikanenin önünde duruyorsunuz şu an. Ay ışığı yüzlerinizi aydınlatıyor. Kapının altından gelen soğuk havayı bileklerinizde hissedebiliyorsunuz. Ve macera başlar. Genel atmosferi anlattıktan sonra şimdi maceranın ayrıntılarını anlatmaya geldi sıra. Bunu da oyunculara amaçlarını hatırlatarak onları oyunun içine çekerek yaptık. Ve bu anlatımları yaparken tıpkı bu örnekteki gibi hikayenin önemli anlarını oyuncuların hayal edebilecekleri, gözlerinin önünde canlandırabilecekleri, hissedebilecekleri şekilde anlatmalısın. Mesela bu örnekte Dungeon Master'ımız hem ay ışığını hem de soğuk havayı kullandı. Oyuncularının hikayenin o anını iyice hissetmelerini istediğin zaman en az iki duyuya değinmelisin. Böylece onların hayal etmesini de kolaylaştıracaksın. Şimdi İçeri hangi sırayla gireceksiniz? Ben en önden gideceğim. Ben ortadayım vallahi, en korunaklı yer orası.
Tamam, ben en arkada olurum.
Dungeon Master burada özellikle hangi sırada girdiklerini soruyor. Çünkü oyuncuların bilmediği bir şey biliyor. Girişte bir tuzak var ve sıranın önünde kim varsa ilk o tuzakla karşılaşacak.
Ben kapıyı açıp içeri giriyorum. Açınca ne görüyorum?
Bir perception, yani algı zarı at bakalım. Ee, on yedi. Kapıyı açtığında koca bir gıcırt sesi çıkıyor. Ve tüm malikanede yankılanıyor. Karşında bir hol var ve şu an bileklerinde hissettiğin o soğuk havanın tüm vücuduna yayıldığını hissediyorsun. Önünde geniş merdivenler var ve kapının iki tarafında da tamamen zırhtan oluşmuş şövalyeler duruyor. Şövalyeler biraz toz tutmuş gibi gözüküyor ama biraz dikkatli baktığında silah tutan sol kollarının daha az toz tutmuş, sanki yakın zamanda hareket etmiş olabileceğini düşündüren bir şekilde durduğunu görüyorsun. Adımını atıyorsun ve ayağının altındaki tahta parçası sanki hareket ediyor ve küçük bir sesi geliyor. Bir şeyi aktive ettiğini hissediyorsun. Ne yapıyorsun?
D M tuzağı biliyordu. Eğer oyuncu temkinli bir şekilde gitmese, ne gördüğünü sormasa belki de onu doğrudan tuzağa düşürebilirdi. Ama burada onun bu sorusunu ve attığı yüksek zarı ödüllendirmeyi tercih etti. Ki bu da doğru bir hareketti. Oyun sırasında oyunculara konuşacak ve aksiyon alacak zamanlar tanımalısınız. Burada D M doğrudan onu tuzağa da düşürebilirdi. Ama onun yerine konuşması için zaman verdi. Böylece oyuncu hikayeyi ilerlettiğini hissetti. Çünkü her ne kadar oyunu yöneten siz olsanız da oyuncuların hikayeyi ilerlettiği hissini vermelisiniz. Burada ortamı kurduktan sonra oyunculara dönüp ne yapıyorsunuz diye sormak en iyi paslardan biridir. Böylece oyuncuyu düşünmeye itersiniz ve artık oyuncu hikayeyi ilerletir.
Önce arkadaşlarıma seslenip onları durduracağım. Durun! Girişte tuzak var ve sanırım ben onu aktive ettim. Monty, tuzağı bozabilir misin? Ben Rijkaard'ın ayağına doğru yavaşça ve sakince eğiliyorum ve oradan hem tuzağı hem de o zırhlı şövalyeleri inceleyeceğim. Tamam, bir araştırma zarı at. Investigation. Tamam. Bakalım. Tamam, güzel. Ee, yirmi üç. Rijkaard'ın ayağına baktığında o tahtada bir tuzak fark ediyorsun gerçekten. İki tane misina tahtanın altından çıkıp şövalyelere bağlanmış gibi gözüküyor.
O zaman e, hançerimi çıkarıp yavaşça misinaları kesiyorum.
Sen misinaları kestiğin an şövalyelerin kolları pat diye yere düşüyor ve baltalar tahtalara yapışıyor. Rijkaard'a bir şey olmuyor ama yine bir gürültü yapmışsınız gibi.
D M burada tuzağı deaktive etmek için Monty'den ayrıca bir zar isteyebilirdi ama yeterince yüksek bir zar attığı için bunu yapmamayı tercih etti. Çünkü zaten bu tuzak hikayedeki amacını çoktan yerine getirmişti. Tuzağın amacı şuydu: oyunculara bu malikane tehlikeli bir yer olacak, dikkatli olmalısınız mesajını vermekti.
Bu da demek oluyor ki bir Dungeon Master olarak D and D kurallarını harfiyen uygulamalı ve her zaman ona sadık kalmalısın diye bir şey yok. Tam tersine Dungeon Master'ın sözü kurallardan üstündür. Ve kurallardan daha önemli iki şey vardır. Bir, herkesin eğlenmesi ki buna Dungeon Master olarak sen de dahilsin ve iki, hikayenin akışını kesintisiz bir şekilde devam etmesi. Kurallar bu ikisini desteklemek için var ve herhangi bir noktada eğer kurallar bunlara engel oluyorsa D M kuralların dışına çıkarak kendi kurallarını uygulamayı ya da kuralları oyununa uygun şekilde uygulamayı tercih edebilir ki etmelidir de.
Kafanı kaldırıp Rijkaard'a bakıyorsun ve ona bir onay işareti veriyorsun. Rijkaard sende tuzağın artık deaktive olduğunu anlayarak ayağını çekiyorsun. Rijkaard ve Monty bununla meşgulken Hugo, sen yavaş yavaş bu soğuk holde daha da üşüdüğünü hissediyorsun. Ve öyle ki artık nefesini görebiliyorsun. Kollarındaki karıncalanmalar yavaş yavaş gövdene yayılıyor ve tüm vücuduna bir ürperti sarıyor. Önündeki merdivenlerden hızla size doğru gelen dumanlar görüyorsun. Ve yaklaştıkça bunların iki tane hayalet olduğunu fark ediyorsun. Kavgaya giriyoruz. Herkes bir sıralama zarı atsın.
Her oyuncuyu hikayenin içerisinde tutmak önemli. Burada Rijkaard ve Monty tuzakla uğraşırken Hugo daha pasif bir noktada kaldı. O yüzden D M onu da hikayenin, oyunun içine çekmek için bir sonraki önemli karşılaşmayı Hugo'nun üzerinden anlatarak yaptı. Böylece onu da tekrar heyecanlandırdı ve bunu yaparken de onun duyularına değindi. D M olarak senin görevlerinden biri de oyuncuların ilgisini çekebilecek her şeyi onlara anlatmak. Bu başarılı ya da başarısız bir zarın sonucu olabilir. Bunu hikayeye uygun, havalı bir şekilde anlatabilirsin. Konuştukları bir karakteri roleplay olarak canlandırmak olabilir. Tabii ki bunu böyle tamamen o kişiye bürün demiyorum. Ama belki biraz sesini değiştirerek, onun gibi konuşmaya çalışarak bu roleplay anına denemeye başlayabilirsin. Hadi biz şimdi sıralama zarı sonrası ilk hamlelere bakalım.
Hugo, ilk hamle sırası sende. Sana doğru gelen iki tane hayalet görmüştün. Ne yapacaksın? Bana ne kadar uzaktalar peki? Şu an yaklaşık yirmi feet falan uzaklıktalar senden.
Fark ettiğiniz gibi bu kavgada Dungeon Master'ımız herhangi bir harita kullanmıyor. Theater of the Mind dediğimiz aslında hepsini hayal ederek ilerlettiğimiz şekilde oynatıyor. Fakat bunu yapmak için aslında önceden hazırlıklı. Çünkü bu hayaletlerin oyuncularımız daha kapının başındayken, tuzakla uğraşırken geleceğini biliyordu. Yani buna karar vermişti zaten. Bunu planladığı için de kapı ile hayaletler arasında ne kadar bir uzaklık olduğunu biliyor. Harita kullanmadan bir kavgaya girişiyorsanız önceden bu tarz şeyleri Dungeon Master olarak planlamış olmalısınız.
Tamam, o zaman ben Bane büyüsü yapacağım. Bunun için de bir kurtarma zarı atması gerekiyor hepsinin. Ve eğer başarısız olurlarsa hem kurtarma hem de saldırı zarlarından bir D dört çıkarmaları gerekiyor. Ve e, büyü kurtarma seviyem de, kurtarma şeyim zorluğum da on dört.
İkisi de başarısız oluyor. Şu an ikisinin üstüne de Bane büyüsü yapmayı başardım. Peki bu büyüyü nasıl yapıyorsun? Ben arkadaşlarımın omzuna dokunup korkuyla önünüze bakın diyeceğim. Sonra iki elimi uzatacağım hayaletlere doğru ve ellerimden böyle siyah dumanlar çıkıp hayaletlerin etrafını saracak. İki elini uzatıyorsun ve birer duman çıkıp birer hayaleti yakalıyor ve kıstırıyor. Sanki onları geri çekiyormuş gibi duruyor. Şimdi sıra ilk hayalette.
Daha önce dediğim gibi tıpkı D M'lerin tasvirleri gibi oyuncuların da kendi hareketlerini tasvir etmeleri, anlatmaları önemli. Bu hem oyuncunun yapabileceği eylemleri, aksiyonları, büyüleri daha iyi öğrenmesini hem de karakterini daha iyi sahiplenmesini sağlayacak. Ayrıca fark ettiğiniz gibi yaptığı büyünün nasıl işlediğini ve D M'in ne yapması gerektiğini de oyuncu söylüyor. Çünkü bir Dungeon Master tüm karakterlerin yapabileceklerini her ayrıntısına kadar bilmek zorunda değildir. Tabii ki karakterlerin genel özelliklerini, yapabileceklerinin kapasitesini bir Dungeon Master olarak bilmelisin. Ama karakter kağıdında neler yazdığının her ayrıntısını bilmenin sorumluluğu oyuncudadır. Bir Dungeon Master olarak bu sorumluluğun onlarda olduğunu oyuna başlamadan önce oyuncularına söylemiş olman gerekiyor. Tabii ki onlara hem oyun sırasında hem oyun öncesinde karakterlerini anlamalarına, aksiyonlarını anlamalarına yardımcı olabilirsin. Ama onların karakterlerini onlar için oynama. Şimdi kavga bitmiş olsun ve oyuncularımız da bir süredir malikaneyi geziyor ve keşfediyor olsunlar. Peki biz bu seansı nasıl bitireceğiz? Nerede bitirmek güzel olur sizce?
Bu yatak odasını gerçekten ayrıntılı bir şekilde araştırmaya başlıyorsunuz. Monty, sen makyaj masasını ararken, çekmeceleri çekerken çekmecelerin birinde küçük, şöyle şu boylarda falan kadife mor bir kutu buluyorsun. Hmm, peki üzerinde böyle herhangi bir tuzak, büyü ya da kilit gibi bir şey var mı? Bir araştırma zarı at bakalım. Tam aynı zarla atacağım. Güzel, güzel. Ee, on dokuz. Bu gayet yeterli. Üzerinde herhangi bir tuzak olmadığını fark ediyorsun. Şu an kutuyu rahatça açabilirsin. Tamam, o zaman kutuyu yavaşça açıyorum. İçinde ne var? Kutu kolayca açılıyor ve içerisinde bir balerinin dönmeye başladığını görüyorsun. Ve zar zor çalan bir şarkı var. Bu müzik, bu ürpertici malikane içerisinde nedense sana huzur hissettirmeye başlıyor. Ve yumuşak, narin bir ses duyuyorsun. Beni mi çağırmıştınız? Ve bölümü burada bitiriyoruz.
Of ya, devam edelim.
En heyecanlı yeri ama burada bitirilir mi? Artık bir sonraki bölümde kendisiyle konuşursunuz bakalım.
Tahmin etmiştim. Tam, tam o kadar öyle bir söyledik yani tam burada bırakacağı çok belliydi ya. E peki ne zaman bir daha oynuyoruz?
Sizce bu son oyuncuları bir sonraki seans için yeterince heyecanlandırdı mı? Sizi heyecanlandırdı mı? İşte bir Dungeon Master olarak
Görevin seansı bitirirken oyuncuları bir sonraki bölüm için, bir sonraki olacaklar için heyecanlandırmak. Ama eğer one shot oynuyorsanız, yani tek oturumluk bir hikaye oynuyorsanız da maceranın güzel bir şekilde tamamlanmasını hedeflemeniz gerekiyor. Merak etmeyin, bununla ilgili de bir video gelecek zaten. Bu arada bir seansı bitirirken, yani eğer uzun soluklu bir oyun oynuyorsanız, birkaç seansta bitireceğiniz bir oyun oynuyorsanız ya da yıllar sonra bitireceğiniz, tamamen size kalmış. Bu şekilde bir cliffhanger'la illaki bitirmek zorunda değilsiniz her bölümü seans. Bazen bu bitiriş bir maceranın sona erişi de olabilir. O zaman da oyuncular bir sonraki seansta hangi yeni maceralara atılacaklarını düşünürler. Her seans için bir son belirlemek önemli. Aynı zamanda o seansın ne kadar süreceğini belirlemek de önemli. Eğer dört saatlik bir seans belirlediyseniz, son yarım saatteyseniz ve belirlediğiniz sona çok uzaktaysanız o zaman da bu sona gitmek için zorlamayın. Onun yerine anı kovalayın. Güzel bir bu seans işte tam burada bitebilir dediğiniz anda o yarım saat içerisinde seansı havalı bir şekilde her zaman olduğu gibi sonlandır. Ve hiçbir seansı da öyle yarım yamalak hadi tam burada bitirelim süremiz doldu şeklinde bitirmeyin. Güzel bir şekilde noktayı koyun. Kimsenin hevesi kursağında kalmasın ama tadı damağında kalsın. Bir seansı güzel bir şekilde bitirmek, güzel bir başlangıç yapmak kadar önemli yani. Ama merak etme, bunun da ayrıntılarına giriyor olacağız. Umarım bu video ilk Dungeon Master deneyimin için faydalı olmuştur. Bana yorumlarda nasıl bulduğunu videoyu yazarsan çok sevinirim. Eğer herhangi bir sorun varsa, video ile ilgili aklına takılan ya da videodan bambaşka bağımsız bir Dungeon Master'lıkla ilgili soruların varsa her zaman yorumlarda bana yazabilirsin. Abone olmayı unutma. Haftaya görüşürüz.